Kur'ân'dan Damlalar. Musa'nın asası ejderha mı oldu? Eskiden bilge kişilere neden asa verilirdi? Bilgelik yolunda eğitim gören ve eğitimini başarı içinde tamamlayan ve edep içinde olanlara neden asa verilip haydi git ve bu hakikatleri insanlara anlat dendi? Musa'nın asasından maksat nedir? Musa'nın Tuva Dağı'nda Hakk'ın huzurunda bıraktığı asa neydi? Ve tekrar alınan asa neydi? Musa asayı bıraktığında neden tedirgin oldu? Musa'ya yol gösteren asa neydi? Firavun'un sarayında değnekler atıldı. Değnek yılan ya da ejderha mı oldu? Ve Musa'nın ejderhası Firavun'un din adamlarının yılanlarını mı yuttu? Firavun'un din adamlarının attığı değnekler yılan mı oldu? Musa'nın bıraktığı değnek ejderha mı oldu? Nedir bunun hakikati? Nedir buradaki sırlar? Asadan maksat nedir? Asa, bildiğimiz odundan yapılan bir değnek midir? Yoksa asa denilen şey, kişinin dayandığı, savunduğu bilgiler midir? Tevrat. Ve Rab ona dedi ki, o elindeki nedir? Ve o dedi ki, asa. Ve o dedi ki, yere at onu. Ve o bir yılan oldu. Ve Musa ondan kaçtı. Mısır'dan Çıkış 4. Tevrat. Harun'un asası filiz verdi. Hep toplumda asanın yılana ya da ejderhaya dönüştüğüne inandık. Peki nedir asa hakikati? Musa'nın Tuva'da bıraktığı asa, onun dayandığı bildiği batıl bilgilerdi. Atalarından gelen inançsal bilgilerdi. Tekrar aldığı asa ise ilimden gelen hakikat bilgileriydi. İlmi tevhid bilgileriydi. Harun'un asasının filiz vermesi, bilge kişilerin aktardığı bilgiler, irfaniyet yolunu gösterir anlamındadır. Neml Suresi 10.
Kendi dayanağın olan bildiklerini, taşıdıklarını bırak. Böylece o, kendi bildiklerinin, taşıdıklarının onu nasıl kötü hallere sürüklediğini anladı. Kutsal Tuva Dağı birlik yoludur. Tuva kelimesi birlik, bütünlük, tevhid demektir. Tevhid yolu kişinin vücududur. Kişinin vücudu tüm tevhid sırlarının şehridir. Bir kişi tevhid yoluna adım atabilmesi için batıl olan, ayrımcılık veren, kendi yolunu, inancını üstün gösteren tüm bildiklerini bırakmalıdır. O bildikleri bırakılmadan tevhid yolunda kamil kişi ona tevhid dersleri veremez. Musa'nın bıraktığı asa, atalarından gelen aslı olmayan, zulme yol açan batıl bilgilerdi. Musa'nın tekrar aldığı asa, bir mürşidi kamilden alınan hakikatin ilmi bilgileridir. Mevcut mealler. Araf suresi 107. Bunun üzerine Musa asasını yere bırakıverdi. O da birdenbire kocaman bir ejderha kesiliverdi. Şuara suresi 32. Bunun üzerine Musa asasını bırakıverdi, apaçık bir ejderha oluverdi. Feelka, bıraktı, sundu, bıraktı, ortaya koydu, açıkladı. Asahu, taşıdığı, dayandığı bildiklerini. Feizahiye, böylece, o zaman, o. Seaben mubin, akıtmak, sel yolu, bir irfan içinde anlattı. Ejderha. Tevhid-i Kur'an Meali 32. Böylece o bilip taşıdıklarını sundu, böylece onu bir irfan içinde oraya döktü. Taha suresi 20'de geçen hayyatun kelimesi neden yılan diye çevrilir? Araf suresi 107'de geçen suaba kelimesini neden yılan ya da ejderha diye çevrilir? Hayyetün kelimesi hay kelimesinden geliyordu. Hayyetün yaşayan, yaşam, canlılık, hareketli olan, dirilik, terzi, yılan, hayvanlaşma gibi anlamlara geliyordu. Taha suresi 20. Diğer mealler. Hemen attı, bir de ne görsün? O akıp giden bir yılan uluvermiş. Tevhid-i Kur'an meali. Böylece o bilip taşıdıklarını bıraktı. Artık o yaşamın hakikatini arayan olmuştu.
Suaba, seaben, mübin kelimesi ise akıtmak, sel yolu, ejderha, apaçık delillerle anlatmak gibi anlamlara geliyordu. Araf suresi 107. Diğer mealler. Bunun üzerine Musa asasını yere attı, bir de ne görsünler, apaçık bir ejderha. Tevhid-i Kur'an meali. Böylece o bilip taşıdıklarını sundu. Böylece hakikatleri apaçık delillerle bir irfan içinde anlattı. Firavun'un sarayında Musa, Firavun'un din adamları denilen kişilerle ilmi bir mütalaaya girişti ve ilmi olarak tüm delillerle hakikatleri ortaya döktü. Firavun'un din adamları duyumlara dayalı, aktarımlara dayalı, şahsi çıkara dayalı bilgiler ortaya koydular. Ve ilimden gelen delille, ispata dayalı bilgiler batıl alanı durdurdu. Ve Firavun'un din adamları Musa'nın ortaya koyduğu hakikatlerin daha ilimsel olduğunu, kendi bildiklerinin daha zayıf, asılsız olduğunu anladılar. Araf suresi 109. Bismillahirrahmanirrahim. Kale el mele'u dedi ileri gelenler, din adamları, bilgili olanlar. Min kavm firavun, kavim, kimseler, firavun, kibirli olan. İnne haza, doğrusu bu. Le sahır, sihir, etkileyici, tesirli, maskara. Alim, bilen, ilmin sahibi. 109. Firavun kavmin din adamları dediler ki, doğrusu bunun bildikleri etkileyicidir. 109. ayette alim kelimesi tüm ipucunu veriyor. Yapılan şey bir mecliste hak ile batılın bilgisel mücadelesiydi. Hak bilgiler ilme dayalı bilgilerdi. Batıl bilgiler duyuma dayalı, aktarıma dayalı, şahsi çıkara dayalı, asılsız bilgilerdi. Hakikat her zaman ilmin içindedir. İlim her zaman varlık sayfalarının içinde satır satır yazılıdır. Fizik, kimya, biyoloji, matematik o ilim şehrinin delilleridir. Taha suresi 64. Artık sizler tartışmak için toplanın. Sonra saflar halinde olun ve kim o zaman üstün gelirse zafer onundur. 65. Dediler ya Musa, önce sen mi bildiklerini ortaya koyacaksın yoksa biz mi koyalım? 66. Musa dedi ki, hayır, siz ortaya koyun. Lakin onların bağlandıkları şeyler ve taşıdıkları, etkilendikleri şeyler bir hayalden ibaret, bir arayıştan ibaret.
Taha suresi incelediğimizde anlıyoruz ki aslında yapılan şey bir mecliste ilmi bir tartışma idi. Musa ilme dayalı bilgileri bir bir ortaya koydu. Firavun'un din adamları denilen kesim de kendi bilgilerini ortaya koydu. Sonuçta anlaşıldı ki Musa'nın ortaya koyduğu bilgiler tevhid hakikatleriydi. Firavun'un din adamları Musa'nın ortaya koyduğu bilgilerin daha delile dayalı, ispata dayalı olduğunu anladılar ve teslim oldular. İşte anlıyoruz ki asadan maksat bilgisel alandır. Bilgi vardır, kişiyi şeytanlaştırır. Bilgi vardır, kişiyi insanlaştırır. Kişi kendini şeytanlaştıran bilgiyi bırakmalı, kendini insanlaştıran bilgiye sarılmalıdır. Batıl olan, ayrımcılık getiren, zulüm getiren, üstünlük getiren bilgiler terk edilmelidir. Çünkü batıl bilgi kişiyi firavunlaştırır, şeytanlaştırır. Tevhid şuuruna ulaştıran, birlik getiren, şefkat getiren, sevgi getiren, varlığın özünden gelen hakikatin bilgileri alınmalıdır. Bu bilgi de ilimden gelen bilgidir. Bilinmelidir ki ilim üzere olmayan her kişi mağlup olmaya mahkumdur, kaybetmeye mahkumdur. Varlığın var oluşunun sırrı ilimdir. İlim ifade etmeyen şeylerin peşine düşmemeliyiz. İlimden gelen fen dediğimiz fizik, kimya, biyoloji, matematik her zaman asamız olmalıdır. Bilmeliyiz ki Allah hakikati ancak ve ancak ilim ile idrak edilir. Edep içinde olan ilimle tanıştırılır. İlim tüm kapıları açan bir anahtardır. İlimsiz yol kişiyi şeytanın kucağına düşürür. İlim ve irfan kişiyi hakikate tanıştırır. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Dört kitabın manisi bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. Yunus Emre. Sadakallahül azim. Allahül azim.